Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu şehâdetu beynikum izâ hadara ahadakumul mevt. Hînel vasiyyeti isnâni zevâ adlin minkum ev âkhirâni min gayrikum. Sadakallâhul azîm. <clears throat> Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Ey Müslüman kullarım buyurur. Vefat edeceğiniz vakit buyurur, şahit koyun buyurur. Vasiyet yapın, vasiyetsiz ölmeyin buyurur. İki tane şahit ya akrabalarınızdan yahut yabancılardan buyurur. Bazı kere sefere gidersiniz buyurur. Anladık mı? Vefat edersiniz. Emanetlerinizi getirdikleri vakit kavga edersiniz. Hayır, bu tamam değildir. Çalınmış demeye başlarsınız buyurur. <clears throat> Anladık mı? Her şeyi şahitle, ispatla yapın. Cenab-ı Hak bunu böyle buyurur. Bunun sebebi bir cemaatin birisi sefere gittiler, birisi yolda vefat etti. Sonra eşyalarını getirdikleri vakit akrabalar dediler ki hayır, bunda öyle bir güzel bir kap çanak vardı, onu görmüyoruz, nerededir? Sonra Cenab-ı Hak yemin ettirdi onları. Uzun uzadıya bir vaka oldu, onu anlatıyor Cenab-ı Hak. <clears throat> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri mübarek vefat ederken vasiyet etti. Evet. Malı mülkü olmadığı için peygamberler miras bırakmazlar. Ne varsa ellerinde Beytülmal'a, hazineye giriyor. Akrabalarına miras vermiyorlar. Cenab-ı Hak onları öyle emrediyor. <clears throat> Yalnız yaptığı vasiyet, elinizin altında iki zayıf mahluk vardır. Birisi kadın, birisi de hizmetçi. Allah'tan korkun, bunlara hürmet edin, eziyet etmeyin buyurur. Yediğinizden yedirin, içtiğinizden içirin. Bunu vasiyet etti Cenab-ı Peygamber. Sonra buyurdu ki, Arabistan'da iki din kalmasın dedi. Anladık mı? Ne kadar gavur varsa çıkarın Arabistan'dan buyurdu. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Yahudileri, Hristiyanlar hepsini sürdü çıkardı, Şam'a gönderdi. Sebebi nedir? <clears throat> Çünkü Araplar çölde okumak bilmezler. Bir zaman gelecek ki cahil kalacaklar, birbirlerini boğarlar. O vakit gavur olursa Arabistan'da kakar kuvvetlenler, Mekke'yi Medine'yi zapt ederler diye Cenab-ı Peygamber orayı boşalttı. Böyle bir vasiyet var. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Gene Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bir Müslümanın hakkı nedir buyuruyor. Kıymetli bir malı olacak olursa buyuruyor, üç gece geçmeden evvel yazıp başının yanına koyacak. Benim malım şudur budur, bu filanındır, alacağım var, vereceğim var. Filan evladıma şunu verin, akrabama bunu, bunu yazmadan bırakmayın buyurur. Üç gece geçti mi mesul olursunuz buyurur. Neden? Çünkü insan birdenbire vefat ediyor, sonra bulaşık bırakır. Vereseleri kavga içinde bırakır. <clears throat> E bir insan vasiyetsiz ölürse, vasiyet etmeden ölürse ne olur? Cenab-ı Hak bunu kıyamete kadar dilsiz bırakır kabirde maazallah, konuşturmur. Anladık mı? Bazı ölüleri görürler, oturursun, hiç konuşmaz öyle. Sebebini vasiyetsiz öldü. Bu nasıl bu ceza ağır, hafif mi? Kıyamete kadar maazallah insanı dilsiz bırakırsa. E sebebi nedir? Çünkü alacağını belli ettirmiyor, vereceğini belli ettirmiyor, vereseyi kavgaya düşürür. Anladık mı? Bazı bakarsın hocaların başına da gelir. Bir kitabı indirir, satacak mirasçılar. Bir okursun, on parça kitaptan iki tanesi yok. Anladık mı? Ne yapar? Filana emanet verir, bak diyor, filana emaneti yazmıyor. Sonra o kitap öyle yarı kalır işte, para etmiyor. Hocaların da ekseri vasiyetleri kitap cihetinden. <clears throat> Borçlu bir insan bak, kabirde hapissedir. Allah bırakmıyor. Borçlu bir adam geldiği vakit Cenab-ı Peygamber sorar, bunun borcu var mı yok mu? Var derse, ben namazını kılamam derdi. Bak Allah beni men ediyor, siz kılın derdi. Sonra birisi kalktı ki ya Resulallah, bunun borcu benim üzerime olsun, kıl namazını dedi. Kıldı. Bir gün sonra sordu, verdin mi herifin borcunu dedi. Ama ya Resulallah daha dün vefat etti dedi. Derken mübarek yüzüne ekşitti. Bu kadar borcu tehdit ederdi. Borçlu adam şehit olsa muharebede bile gene Allah azap eder ona. Kul hakkı cihetinden. Onun için aklımızı başımıza alalım. Bak emanet kalktı. Hak hukuk bilmiyoruz. Sonra çok çekeriz ha. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyor. Evet. Gizli borcu bir insan verecek olursa Cenab-ı Hak cennetin sekiz kapısından bu insanı cennete alır. O kadar iltifatla girecek. Gizli borç nasıl olur acaba? Gizli borcu bir insan verecek olursa Allah bunu çok takdir ediyor bu kulu. Nasıl olur bu?
Alacaklıdan borcun kurtulur.
Adam yanlışlıkla fazla para verir.
Ha.
Adam alacağını bilmiyor, gidip haber getiriyorsun sen. Diyorsun ki senin hakkındır, filan gün verdin diyor. Bu tabii, bunu iyi adamlar yapar, bunu herkes yapmaz. Evet. <clears throat> Sonra Cenab-ı Peygamber buyuruyor, bir insan vasiyet ederek vefat edecek olursa bak, hidayet üzere, sünnet üzere vefat eder buyuruyor. Evet. Cenab-ı Hak günahlarını affeder. Sonra şehadet makamı da verir buyuruyor. <clears throat> Vasiyeti terk etmek, yapmamak dünyada ayıptır, ahirette de azaptır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sefer geldiler der ki ya Resulallah, demin yanımızdaki olan bir adam vefat etti dediler. Yahu demin yanımızda değil miydi buyur. Korkarım bir gazap olmasın buyurdu. Anladık mı? Birdenbire vefat ettiği için, vasiyet etmeden öldüğü için korkarım ki bir gazap-ı ilahi olmasın bu adamın üzerinde buyuruyor. Kıyamete yakın füceten ölümler çoğalacak. Kıyamet alametinden birisidir. Adam giderken yolda düşüp ölecek bakarsın. Eve gider nefes tutulur ölür. Var mı ne? Bugünlerde çoğaldı mı bu?
Çoğaldı hocam.
Ha ya. Kıyamet alametinden sayıyor Cenab-ı Peygamber bunu. Bu gafiller için bir nikmet, bir azaptır. Çünkü bir şey söylemez, vasiyet edemez. Ama Allah'tan korkan kullar, vasiyeti yazanlar için bir rahmettir ki ölümün eziyetini çekmiyor buyuruyor. Vasiyette hıyanetlik yapmak günah-ı kebair sayılıyor. Bak şeytan insanın öleceğini bilir kafir. Ne yapar? Gidip semadan çalır melaikelerden. Bir insanın öleceğini anladı mı en evvel mirasta hıyanetli öğretir. Hadi bakalım göreyim. Filan apartmanı filan, filandan kaçır, filan miras almasın diye o günahı yaptırır. Anladık mı? En son şeytanın insana yaptıracağı günah miras vasiyetidir. Bir hıyaneti yapar. Bazı İstanbul'da görülür. Bakarsın adam yetmiş yaşına kadar ses çıkarmaz. Ölüm yatağında bakarsın katibi, hakimi çağırır, mirasta bir hıyanetlik yapar maazallah. Tamam, Allah yetmiş senelik ibadetini yıkır bunun. Böyle öleceğine yakın, böyle büyük bir günahı yaptığı için Allah yetmiş senelik günahı mahvediyor maazallah, ibadetini mahvediyor. Ömer'in zamanında Taif eşrafinden Gaylan isminde birisi durup dururken dört tane ailesi vardı. Dördünü de boşadı. Hayatında vermez kimseye bir şey. Kıymaz. Öleceği vakit diyorsun ki memlekete bu kadar yapayım, filan köprüye kadar, bu camiye kadar. Cenab-ı Hak bu bak kıymet vermiyor buna. Asıl insanın sadaka vereceği zaman parayı severken, yaşamaktan, hayattan ümidi varken vermeli. Öyle öleceği vakit mirasının mallarını kalkıp da sağa sola dağıtmayı makbul tutmuyor Cenab-ı Peygamber.
Sonra buyurur ki, vefat edeceği vakit bir insan böyle bir sadaka hayrat yaparsa, karnı doyduktan sonra, karnı doyduktan sonra bilmem kedinin önüne ekmek atan insan gibidir buyurur. İnsan kendine merhamet etmeli. Bak, kıyamete kadar insanın dili maazallah tutulur, vasiyetle, vasiyetsiz ölecek olursa. Dünya hepsimizi aldatır. Allah dünyanın şerrinden muhafaza etsin. Anladık mı? Dünya öyle bir oynatır ki Müslümanları o kadar olabilir. Cüneyd Bağdadi Hazretleri var, kibar ehlullah'tan diyor. Bir defa diyor Bağdat'a girdim diyor. Bir de baktım ki Bağdat'ta bir cemiyet var diyor. Yüksek memleketin ağalarından birisi. Kapıda bekçiler var, kimse giremiyor. İçeride diyor şarkılar, dömekler çalınıyor. Elhasıl seyircilerin haddi hesabı yok ama kimse giremiyor izinsiz diyor. Orada oturdum, bir de baktım ki bir kızın sesi geliyor. Alâ yâ dâru lâ yahlunke huznun diyor, bağırır, şiir okur. Ey bizim evimiz diyor, senin içine matem hüzün girmesin diyor. Böyle daimen böyle kal, burada içtima yapalım, zevk safa yapalım diyor. Öyle diyor, yani gaflete düşmüşler ki şiir beyt söylüyorlar. Yani bizim yanımıza sıkıntı mıkıntı gelmesin. <clears throat> Sonra bir çok zaman sonra Bağdat'a uğradım, o evi görünce diyor aklıma geldi, baktım o evin diyor boyaları gitmiş, pencereleri eskimiş, harap bir halde. Merak ettim, gittim kapıyı çaldım diyor. Bir koca karı çıktı, beli bükülmüş. Nereye gitti bu evin bu tantanası, eski debdebesi dedim diyor. Ah, hepsi gittiler diyor. Kimse kalmadı. Ölen öldü gitti dedim. Burada bir şarkıcı kız vardı. Böyle dua ediyordu. Ya Rabbi bu eve hüzün girmesin, fenalık gelmesin. O benim demiş. O kız işte benim demiş. E ne oldu senin duaların demiş. Boşa gitti, ağladı. Dünya hepsimizi aldattı dedi, bu hale soktu dedi. İşte ben dedi böyle perişan burada, fakir, hakir yaşıyorum dedi. Anladık mı? Hepsimizin başımıza gelecek bu vakalar, düşünmeli. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar ki, dünya ve ahiretin musibetleri on tanedir buyurur. Büyük musibetler. Beşi dünyada, beşi ahirette. Sıkıntılar şeki. Eğer bunları eğer okuyacak olursanız diyor, bu duayı diyor, Allah hepsinden de muhafaza ediyor. Şimdi dünyanın şeyleri beş mevkidedir. Birisi dünya. İkincisi üzülmek, mühim şeyleri düşünmek. Üçüncüsü hasetçinin elinden çekiş, eziyet çekmek. Bir de bakarsın insana karşı plan yapar, komşusu, oğlu, başkası yapar diyor. Bir de hastalık, fukaralık. Bunlar beş musibet dünyada. Bir de ahirette de beş tane vardır.
Ölüm meselesi var. Bir de kabir meselesi var. Bir de sırat üzerinde, bir mizan üzerinde, bir de cennete girerken orada bir sıkıntı vardır. Kolaylıkla giremiyor herkes oraya. Bu on musibete karşı bir insan beş vakit namazda bunu okuyacak olursa Allah hepsinden kurtarır. Neydi bunlar? Hasbiyallahu li dini, hasbiyallahu li dünyaya, hasbiyallahu lima ehemmeni, hasbiyallahu limen kâdeni bisu, hasbiyallahu limen hasedeni, hasbiyallahu indel mevt, hasbiyallahu indel kabr, hasbiyallahu indel sırat, hasbiyallahu indel mizan, hasbiyallahu la ilahe illa hu, aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Eğer bunu böyle beş vakit namazdan, camiden çıkmadan okursan Allah hepsinden de muhafaza eder insanı buyuruyor. Bakın ne güzel müjde, kıymetini bilmeli bunu.
Hocam bilmiyoruz. Beş dakika yazalım şu duayı.
Hı? Cenab-ı Celle Ala bakın ne buyuruyor. La ilahe illallah benim kalamdır buyuruyor. Ben Allah'a azim şanım ki benden Allah başka yoktur buyuruyor. Bir insan kelime-i şehadeti ikrar edip söyleyecek olursa benim kalama girmiş gibidir buyuruyor. Benim kalama giren bir insan her azaptan emin olur buyuruyor. Kelime-i şehadeti çok getireceğiz. Anladık mı? La ilahe illallah'tan büyük bir ibadet yok. Kur'an-ı Kerim'in en büyük ayet-i kerimesidir. Bir insan bunu La ilahe illallah böyle tecvidle okursa neydi faydası bakayım? Dört bin büyük günahı temizliyor bak. Bunun gibi günahı temizleyen hiçbir şey yoktur. Namazdan sonra on defa okumak sünnettir. Alışmalı. Eğer günde yüz defa okursan sabahleyin bak o gün en çok ibadet yapanlardan birisi.
Allah la ilahe illallah Muhammeden abduhu ve resulü hepinin bunu böyle de,
O da başka, o da başka. Şimdi La ilahe illallah, la ilahe de çekeceksin, bir de illallah da çekeceksin.
evet, çekiyor.
Muhammedur Resulullah'ı da bazı okursun. Ama bunu çok okuyacaksın. Gene Cenab-ı Peygamber buyuruyor, gerek ben, gerek Peygamberan İzam kardeşlerimizin en hayırlı söylediğimiz şey La ilahe illallah'tır buyuruyor. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'un şerrinden kurtulunca dedi, ya Rabbi bana bir şey öğret dedi, şükür olarak okuyayım dedi. Cenab-ı Hak buyurdu ki La ilahe illallah dedi. Ya Rabbi herkes söylüyor bunu dedi. Ben kendime mahsus. Bundan büyük ibadet yok buyurdu ya Musa. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın en sevdiği şey ve Allah'a en çabuk yaklaştıracak şey gizli secde buyuruyor. Gizli secde. Gizli secde nasıl olur bakayım, nasıl yapacağız bunu?
Gece ibadet.
Gece evde kimse yokken, tenha odada oturursun, secdeye kapandığın şey ettin mi, Cenab-ı Hakk'a bundan yakın bir makam yok ve bunun gibi sevdiği bir şey yoktur buyurur. Secde eden insan Cenab-ı Hakk'ın ayaklarına kapanmış gibidir. Biz dünyada zenginlerin, büyüklerin ayaklarına kapanmıyorlar mı? La teşbih. Namaz da aynen böyledir işte. Cenab-ı Hakk'ın ayağına kapanmak için. Ama Cenab-ı Hakk'ın böyle iki ayağı var mı? Sonradan sonra insan Allah'a yapışabilir mi? Hayır. E nedir bu? Cenab-ı Celle Ala'yla kulların arasında yetmiş bin perde var. Perdenin birisi de insan kıyafetindedir. Anladık mı? Öyle sanki Cenab-ı Hak insan kıyafetinde görünür. O Allah değil, Cenab-ı Hakk'ın kisvesi. Hani biz güzel elbise giyiyoruz ya, la teşbih. Cenab-ı Hakk'ın azametinden bir azamet. Onu beşini koydun mu o ayaklar üzerine sanki Cenab-ı Hakk'ın ayağına koymuş gibi olur buyurur. Ha?
Kalben yaklaşmış oluyor.
Ha?
Kalben yaklaşmış oluyor.
Evet. O perde Cenab-ı Hakk'ın azameti. Gene Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak demek. Başka yabancı değil. İdris Aleyhisselam'ın bir duası vardır. Bak İsmi Azam. İnsan bunu okuyacak olursa ne isterse Allah muradını verir. Ya zel celali vel ikram ve ya zel tavli vel in'am. La ilahe illa ente zahrel lacine ve carel müstecirine ve emanel haifine ve hirzel mütevekkilin deyip de böyle dua edersen bak Allah muradını çabuk verir işte. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Ha.
Hocam yazalım bir dakika.
Ya zel celali vel ikram ve ya zel tavli vel in'am. Zel tavli vel in'am. La ilahe illa ente zahrel lacine ve carel müstecirine emanel haifine ve hirzel mütevekkilin. İşte dersimiz bu kadardır. Allah hidayet etsin cümlemize. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى شرف النبي وآله وأهل بيته وأمواتنا وأصحابه الكرام. الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على.